Nasıl Binecekler başlıklı haberimizi izleyelim isterseniz sevgili izleyiciler.
İzleyelim. Zira az vaktimiz kaldıysa yetiştirelim kendisini.
Bu arada Cenk Bey, az evvelki haberimizde iki kişi oy kullandı. Acaba seçimin sonuna kadar, yani saat 5'e kadar diğer 5 kişi de oy kullanmış mıdır sizce?
Kullanmıştır. Hatta ilk açılan sandık o olmuştur Erdem Bey.
Hayır, eğer oy kullanmadıysa biliyorsunuz her iki kişiden biri AKP'ye oy vermiş. Acaba hangisi oy verdi? <laughs> Bayan olan mı AKP'ye oy verdi yoksa erkek olan mı? Onu merak ettim affedersiniz. Bunu tespit etmemizin bir yolu var mı?
Gerçekten çok istatistik bir insansınız Erdem Bey. Bravo.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, <laughs> izleyelim. Duralım. Sevgili izleyiciler, burası Konya. Konya'nın Seydişehir ilçesinde. Bakınız arkadaşımız yine bir şey yapmış. Nedir onun adı? Dondurma.
Dondurmadan vinç.
Dondurma yapmış ve vinçle bir sevgili minibüsü havaya kaldırmaya çalışıyorlar. İzleyelim.
Daha önce böyle bir haber izletmiştik size sevgili izleyiciler.
Dungeon.
Fakat olay hüsranla sonuçlanmıştı hatırlarsanız.
İzleyelim. Bizim başlığımızı alalım oradan reji. Alt bantımızı alalım. Evet.
Evet, minibüs kalktı. Gayet de güzel kalktı değil mi Erdem Bey? Kopar mı?
Bence de çok iyi. Kopmadı da Cenk Bey, işin komik yanı. Duralım.
Evet.
Evet, işte olay buradan sonra başlıyor sevgili izleyiciler. <laughs> Bakınız, minibüsün havada olduğunu gören herkes minibüsten boşalan boş alana hücum ediyor. Niye? Çünkü her taraf tıklım tıkış. İnsanlar dip dibe duruyorlar.
Evet.
Orası açılınca gelin gelin burada boş yer buldum falan.
Kesinlikle.
<laughs> Herkes minibüsün altına hücum ediyor.
Demek ki minibüsün altında Erdem Bey gizli bir kapı var ve oradan minibüse binmeye çalışacaklar.
<laughs> Gerçekten güzel konuşuyoruz ama bence Cenk Bey, bu sevgili dondurmanın içerisinde bir çelik halat adını verdiğimiz olgu var. Çünkü kimse dondurmasının bu kadar, yani bu sıcakta o dondurmaya en azından eriyerek minibüsün arkadaşlarımızın üzerine düşmesini sağlayabilir.
Evet, aynı zamanda olaydan çok fazla emin olmayan hiç kimse de gidip minibüsün altında dans etmez, affedersiniz.
Dans etmez ve dolayısıyla bu olayın fake, yani siz söyleyiverin Cenk Bey.
Kıytırık mı diyelim, uydurmasyon, uydurmasyon, kaydırmasyon.
<laughs> Her şey kıştırık diye demeyelim. Uydurmasyon ve kaydırmasyon bir haber olduğunu, bir olay olduğunu anlatmak istiyor burada izleyicilerimize. İzleyelim. Bakınız, kendilerine has bir takım danslar da yapıyorlar. Değil mi Cenk Bey? Yöresel olduğunu düşündüğümüz danslara da gark oluyorlar.
Evet.
Duralım. Fakat Cenk Bey, bu dondurmacının çalışanları olduğunu düşündüğüm, üzerlerinde beyaz önlük bulunan arkadaş ve eldiven alan arkadaşlarımızdan başkaları gelip de minibüsün altında durmuyor.
Ve eldiven olan dostlarımız.
Yani kimse sevgili dondurmanın içerisinde çelik halat olup olamayacağını bilemediği için herhalde, emin olmadığı için onun altına gelmiyor.
Emin olmadığı için tabii ki.
Ama bu arkadaşlarımız muhtemelen eminler ve böylelikle sevgili izleyiciler, HÖTK de muhteşem bir olayı gün ışığına çıkarmış oldu. Bir fake çalışma.
Bravo bizim programa değil mi Erdem Bey?
Evet, bunu da HÖTK'ten başka kimse yapamazdı zaten diye düşünüyorum.
Evet.